Ne bu?
Arkadaşlar.
Biz, biz niye şeytan olduk?
Lan.
Arkadaşlar hazır mısınız? Ölmeye.
Ay Esat sen mi öldüreceksin bizi?
Vay canım ben.
Beklerim, taşla topla beklerim. Tüfekle beklerim Esat.
Başla topla bakın.
Kafana fenerle vuracağım Esat.
Feneri kafasına geçirelim Oğuz.
Ay ışıklar kesildi.
Ya olsun yapma.
<laughs> Ya
Ulan ölecek gibi bir his var içimde ama sanki ölmeyecekti gibi.
Ben, hep, ben çok kötü katilim yalnız. Yani nasıl olacak?
Esat bulamaz ki. Esat, Esat bulamaz ki.
Ya bulursam.
Şişt, gel gel. <laughs> Kesin var ya Samet abi.
Şşş, sakin ol lan. Az sakin ol oğlum.
Abi dur.
ya sen oraya nasıl çıktın?
Beni gören var mı lan?
Kesin.
He?
Arkadaşlar nereye saklandığını sorabilir miyim? Teşekkür.
Samet burayı kimse bilmiyor bro. Sus.
Esat pabucu yarım.
Papucu yarım nasıl bir
Kanka pabucun yarım mı senin ya?
Lan oğlum yürü git şuradan.
<laughs> E,
Ay Semih. Ay Merve'ymiş. Merve kusura bakma. <laughs> Biraz suratına dip çıkarttım ama.
nasıl bana
Bir anda çıktı
Esat ilk başta
vurmadan öldürdün?
karşıma. Şey, e, hızlı R'ye basıyorsun çakıyor. <laughs> Ağzına bir tane vuruyor.
Lan şşt.
<laughs>
Lan oğlum <laughs> manyak mısın?
Abi.
Yapma böyle şey.
<laughs> Samet gel gel Samet.
Nereye? Ha ha tamam.
Lan.
Öldürdüm.
Oğuz dur bekle.
Dur dur dur.
Beyler ben denize düştüm, kazanacaksınız.
Oh.
Harbi mi? Işık
Atladı.
Aynen.
yakın ışık.
<laughs> Yak yak bir şey ya.
Bizi bulamaz ki. Esat neredesin? Işık tutuyoruz.
Aa kazandık galiba.
Kanka denize düştüm ya.
Ay yaratık kendini öldürmüş.
Nasıl başardın?
Aynen ben dedim dayanamıyorum.
Yaratık.
Ben yaratık olarak yaşayamıyorum dedim.
Al Allah'tan buldu belasını.
Atlayacağım. Benim hıncım, hıncım Merve'ymiş. Ondan çıkar. <laughs>
Onu aldım ve öldün abi.
Kim abi şimdi katil olacak?
Ee, bilmiyorum ki.
Ben tabii ki de.
Yani sen olacaksın herhalde mi?
Bence bence yine bana verir gibi aynen.
Dur bakalım anlarız şimdi abi.
Yani heyecanlıdır ki.
Yok ben kaçıyorum abi galiba.
Tamam.
Evet ben kaçıcıyım abi.
Ha, ben de kaçacağım.
Ben de kaçıyorum.
Ha ne yapıyorsun? Hemen moda girmiş ya.
Aynen.
Aa, daha iyi.
Kaan abi. Kaan abi.
Kim fener açtı? Lütfen.
Gençler patlıyor muyuz?
Lan oğlum ödüm koptu. Bu kim ya?
Kim kim oğlum?
Kim?
Şş. Samet nerede lan?
Bu kim abi?
Benim oğlum.
Heh, tamam.
Oğlum ışık yakmayın lan.
Tanımadım mı yüzünü?
Abi ismi yazmıyor ya.
Aynen, ışık açan kim?
Arkadaşlar kim ışık açıyor?
Kim açıyor söyler misin? Lan.
Şş, arkadaşlar biraz sessiz oynayabilir misiniz oyunu?
Biri geçti. Oh, sen miydin? <laughs>
Arkadaşlar o ışık açan kimse kapatabilir mi?
Samet.
Yaratık rahatsız oluyor.
<laughs> Vallahi. Uyuyacağım şurada iki dakika.
Sen kimsin lan?
Kim o? Kim o? Kim o?
Ben Kurt Baba.
İçeri giren?
Ya abi info vermesenize niye sürekli info veriyorsunuz?
Çok çok gir. Gel gel.
Nereye lan?
Gel gel gezek ya. Kaan abi bizi öldürsün gezelim de.
Şş, gel Oğuz. Havuza girek.
Harbi mi?
He.
Gel gel kanka. Kaan'ın taktiğini yapalım. <laughs> Yapalım da ölelim biz de.
He aynen. <laughs> Söyledik bir de.
Ay abimin taktiği de çok güzel.
Allah.
Samet nerede? Kaan abi. Samet ışık tutup tutup yakıyorum baksana.
Şş, karşıya.
Oğlum neredesiniz lan?
Kaan abi.
S O S.
S O S yapsana.
Efendim. Efendim Oğuzhan.
Oğlum biz yardım bekliyoruz senden.
Benden mi bekliyorsunuz abi?
Samet gel gel Samet.
Geliyorum.
Allah Allah burası da çok karanlık ya.
Bu kim ya? Aa.
Benim aa yine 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 Merve.
Yeter artık. Niye hep beni buluyorsunuz?
Samet gelsene Samet. Heh.
Merve gitti.
Ya Kaan ne kadar ne kadar kabasın ya.
Kanka vallahi
Kanka burada bizi bulamaz.
<laughs> O var ya ölse bulamaz.
kabalıktan değil ya. Üzerime biri saldırdı, ne yapayım?
Vallahi.
Korktum, sıktım.
La orada bir ışık var Samet.
Merve niye saldırıyorsun Merve?
Vallahi al. Neyse. Siz rahatsınız.
Fener Fenerli adam Fener'le nasıl vuracaksın adamı?
Samet burası aynı yere gidiyor oğlum.
<laughs> Mahmut için.
<laughs> Gel Mahmut Hoca'ya gitmiyor. Allah Allah. Aa bak burada bulamaz. Kaan abi. otuz saniyen kaldı.
Efendim.
Birazdan şatkan yağmuruna uğrayacağım.
Esat ne yapıyorsun?
Lan o kim?
Lan vurma vurma dur.
Gel buraya gel gel. Nereye kaçıyor gel. Gel gözüm.
Buradan daha aşağı in. Yok lan su herhalde burada.
Ha, Kaan'ın on saniyesi kaldı kanka.
Lan niye ölmüyorsun sen?
Vuramıyor lan.
Sonra...
Vuramıyor.
Lan, lan ölsene.
Ah, vurdum öldürdüm.
Samet gel gel.
<laughs> Öldürdüm.
<laughs> Ya ölsene oğlum, niye ölmüyorsun sen?
Oha. on saniye kala adamı fenerle dövdü.
Kanka ben ben şeytanım çünkü kanka beni öldüremezsin öyle kolay.
Ne izliyorsun evde? Ne kafası yaşıyorsun acaba? Ben şeytanım kolay ölmem. <laughs> Vallahi Allah.
Ya Merve sen niye info veriyorsun adama?
Ya yine mi kaçacağım? Yeter ya. Kaçmaktan sıkıldım.
Beyler bakın kim zırhlarımızda o dalsın hemen Eso'ya.
Ya o gözükmüyor ki.
Abi dördümüz dalalım mı Esat'a birden?
Oha yok daha neler.
Abi bende zırh görünmüyor.
Sopalarla.
Bakın onu söyleyeyim.
Bende de gözükmüyor.
Bu kim?
Bu kim?
Heh Oğuz gel gel.
Aa. Oğlum
O kim?
Ben.
Kim bu ortalıkta?
Dur dur.
Bekle beni.
şu kim?
Aşağı gel aşağı. Bak gel gel.
Kaan abi.
Şurayı biliyor musun sen?
He bro.
Kaan abi sen devam et öyle.
Lan burada mıydı?
Ne olur ölürsek beraber ölelim.
Ha. <laughs> Aynen bari.
Bu kim lan? Lan oğlum ödümü patlatıyorsunuz.
Anam burası delikmiş lan. Kaan abi burada kaldım ben.
Tamam bırak orada kalsın.
Burada Eza bizi...
Ha.
Allah!
<laughs>
<laughs>
Kanka Eso yanında Merve de vardı sanırım. Bir bakıver oralara.
Evet kanka burada da.
Teşekkür ederim.
Lan lan.
Ben böyle bir şey görmedim. Burada en son bizi asla <laughs> diyemedi.
Lan bu nerede çıktı?
<laughs> Ya vursana şunu.
Kaan abi.
Efendim.
Lan vuramıyorum. Aa, öleceğim.
Kaan abi en alt katta.
Öleceğim.
Hadi intikamımı al.
Haberin olsun.
Öldüm.
<laughs>
Win, winner abi.
Kanka öldüm ya.
Oh.
Ay bizi burada bulamaz dedi ve öldü ya.
Diyemedik ki.
Samet çok, Samet çok komik.
Bizi burada <laughs> çok kafayı yedim ben.
Ya çok iyiydi ya, yemin ediyorum çok iyiydi ya.
Ta- takım elbiseli üç round almış beyler. Bir de en üstteki kimdi?
Ben de üç round aldım.
Ha sen de mi üç round kazandın?
Aynen.
Çok iyi ya.
O zaman bu son round abi.
Ay strese girdim.
Aynen. Tabii öldüremezse. Herkes öldürsün.
Hadi bakalım.
Kim abi bir dakika, katil kim?
Oha ben.
Aa tamam.
Abi hadi hep birlikte dalıyoruz.
Hayır lütfen ben bence bana ölmeniz lazım. Çünkü ben bilmiyorum oyunu.
Bana, bana ölmeniz lazım.
<laughs> Arkadaşlar on, ölmemiz lazım.
Ölüyoruz hadi. Hadi suya atlayın. <laughs> Suya atlayın. Allah buradaymış. Ben bilmiyordum.
<laughs> Lan sıkıyor sıkıyor Samet kaç sıkıyor.
Üstüme koştu. Gelin.
Nerede abi nerede?
Abi gözüne ışık tutunca sıkamıyor galiba ya.
Allah Allah öyle bir şey var mı lan?
<laughs> Denesenize.
Abi arkamdan vuruldu. <laughs>
Samet gitti arkadaşlar.
Samet neredeydi abi söylesene.
Bu kim?
Söylemiyorum abi.
Lan dur kaçma. Kimsin sen?
Kanka burada mıydı?
O Esat ya.
Eso sen misin bu?
Bak.
Ha.
Samet de yer söylemiyor.
Oğlum ben yaratığa koştum, kafa attım yani.
Allah Allah Allah.
Gel buraya.
Mesela nasıl bir ölme şeklim var? İmanlı gidiyor ölmeye.
Ah vuruyor.
<laughs>
Öldüm ya.
Lan git lan buradan, gelme buraya.
Öldüm ya.
Oğlum dur lan ses çıkarma.
Aa,
Az, az sessiz ol.
Ama siz beni kandırıyorsunuz.
Kaan abi yemin ediyorum. Başka.
Kaan abi ne yapıyorsun?
ya ne yapıyoruz oğlum orada ya?
Şş, şş, Kaan abi. Şş.
Ha olsun.
Merve burada, Merve yakaladım.
Ya sus.
<laughs>
Lan oğlum ne pislik herifsin sen ya. Yürü gitsene.
Kaçıyordu, yakaladım.
Sana vuracağım şimdi Fener'le yürü git.
Ya beni göstermiyor.
Bana ipucu verir misiniz?
Info mu verelim?
Ne yapar mıyız?
İpucu.
Şeydeler. Nerede bunlar ya?
Ne?
En üstteler.
Ya Samet!
Aa oğlum ben bir şey
Samet ipucu dedi.
<laughs> İpi verdim.
Yerimizi söyle demedi.
Samet.
Verdi.
Samet.
Samet ya yemin ediyorum.
Sen görürsün.
Ben üste nasıl çıkacağım? Emin
Ç- çıkılmıyor
Çıkılmıyor zaten ya.
misin?
çıkılmıyor. Boşa gelme.
Çıkılmıyor, seni kandırıyor ya.
Aynen.
Aynen dur. Bir şey deneyeceğim.
En üst kata çıkılsaydı biz çıkardık.
Bence de. Şimdi şuradan gitsem.
Kaan abi daha da mı <laughs> artık?
Dahası var mı Samet bakayım dedim.
Kaan abi oraya... Aa çıkılıyormuş. Kaan abi.
Çıkılıyor mu?
Ay düştüm. Nazar değdi.
Çıkılmıyor çıkılmıyor biz.
Kaan abi çek çek face'e koyarım.
<laughs> Çekiyorum gel abi. Telefonunu çıkar da gel selfie çekelim şunun yanına.
Alt kata düşeceğim şimdi sadece. Heh, dur gel.
Gel gel aynısını çıksana bende.
Alt kat dedi.
Ha?
Aynen aynen alt kattayız. <laughs> Kaan abi.
Oğlum çok güzel oldu.
Kaan abi dur ben de sana ışık tutayım. Abi V'ye bassana V'ye. Bak kendi gözünden bir görsene oyunu.
Lan vuruluyoruz vuruluyoruz.
Allah! Lan! Lan abi öldürdü.
Ya Oğuzhan ya. Tam da V'ye basıyordum.
Ulan vuruluyoruz vuruluyoruz dedi öldü.
Ay çok iyiydi ya.
Nereye?
Abi gülmek
<laughs>
Abi gördün mü?
Abi şaka gibi.
Arkasından tekme vurmaya çalışıyorum.
Abi,
Abi şaka.
çok Oğuzhan orası çok.
Abi.
Tam fotoğraf çekerken <laughs> çaktı.
Abi çok iyiydi ya.
Biz orada selfie çekiniyorduk abi.
Yani
Fotoğrafımızı çekti.
Abi kazandı ya.
nasıl kazandı? Ha, dört oldu değil mi?
Aa, atalım bir el daha. Bir el daha atalım arkadaşlar.
Aynen abi bir el daha atalım.
Aynen burası daha olur.
Çok yakışıklıyız ya. Vallahi yakışıklıyız ha.
Bunun <laughs> maske var lan yüzüm.
Şimdi bal kabağı var.
Biliyoruz lan herhalde. <laughs> Maske vardı.
Oha çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum.
Oha ama oha. Bana vurma. Bekle bir kaçayım, vurma.
Öbür tarafa kaç isterse.
Lan.
Samet.
Git git git, gelme buraya.
Samet'ten centilmenlik
Lan oğlum. Ya ama öğrendi yerimizi ya. Bu tünelin ucu çok kötü bir yere çıktı.
öğrendim. Ahmet Hoca'ymış bu.
Samet sık sık acıma Samet.
Lan Samet niye geliyorsun peşimizden?
Abi sürem geçiyor abi, biliyorsunuz değil mi? Haksızlık değil mi bu
Yani
Ona kadar
bana?
haksızlık.
say.
Lan a- az bir kaçaydık.
Hadi yeter artık tamam. Gelmiyor.
Tamam hadi gel hadi gel. Hadi gel. Bu kim lan?
Oğlum ne yapıyoruz burada?
Lan oğlum gelme gelme.
<laughs>
Adam var adam var gelme.
Sen, sen kimsin?
Ben kendimi göremiyorum neredeyim?
Ya abi.
Abi yani var ya.
Sen oraya nasıl saklandın ya? Ben orayı bilmiyordum.
Gel gel gel.
Senden bahsetmedim Oğuzhan ama.
Kimdi o? Ay gördü beni.
Merhaba.
<laughs> Vurma lan.
Merhaba.
Vur vur
Merhaba.
Of.
kafasına.
Lan vur.
Aa öldürdü.
Merhaba. <laughs> Aha nasıl öldürüyoruz kanka?
Aa.
Abi birisi de şey.
Ne oldu lan? Nasıl oldu o iş?
Ne oldu lan, ben yola çıktım.
Bura üç kişi saldırdık kafasına vurduk.
Aynen.
Süpersin süper. Böyle devam.
Pusu kurmuşlar ya. Oğlum bu kadar çabuk bitmeseydi bari.
Samet'ciğim vallahi yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok Samet'ciğim.
Yani.
Evet koşa koşa geliyordun kanka. Bir düzgün gelsen ölmeyeceğim. Yok yok hepinize zaman veriyorum abi. Kaçın hadi biraz. Gelip beni öldürmeyin.
Eyvallah.
Bak zaman veriyorum hepinize söyleyeyim.
Kaç yıl veriyorsun?
on beş saniye abi.
on beş saat çok.
Seni görsem tanıdık.
Görsem tanıdık. <laughs> Tanıdık görmek istedim.
Aa bu sen kimsin?
Ha yok. Gel gel buradan buradan.
Ben değilim maalesef.
Tamam.
Orası yaratığa
Evet.
Senle de gelmeye pek güvenmiyorum ama gel gel
çık.
Bu kim?
buradan <laughs>
Bu kim? Vuruyorum.
Gel gel bizi burada bulamaz.
Kaan abi bir dur abi.
<laughs> Bizi burada
Bir dur sadece konuş.
Git git bak bu git vurmayacağım hadi git.
Bir ko- konuşacağım konuşacağım dur abi.
Bak yaklaşırsan vururum.
Dur bir şiir okuyayım sana.
Bak vuracağım, yürü. Yürü. Yürü lan.
Allah Allah. Oğlum ben köpek miyim? Gerçi maskeyle de insana benzemiyorum ama.
Buradan sonrası artık bulamaz ya herhalde. Bura bayağı uzaklaştık.
Hı hı. Önüne çıkacağız bence.
Burada nereye saklanmamı istiyorsun acaba? Nereye saklanabilirim?
Ben buraya saklanacağım.
Arkadaşlar hareket etmeyelim.
Şurada dur. Gel. Birlikte dalarız gelirse.
Bak bak bak. Taktikleri duymuyorum ben de arkadaşlar, evet.
Dur nerede duracağım? Ha, ben şurada durayım.
Dur orada.
Ben de hiç
Tamam.
Çöm.
duymuyorum.
Yere çöm.
Çıkmıyor mu?
Işığı açma çöm.
<laughs> Işığı çok açma Samet. Yani az açabilirsin.
Açmasana.
Çöktü mü ben? Ya çöktü mü ben onu göremiyorum.
Hayır. Bas. Hayır. Oha.
<laughs> Tepesine çıktım.
İn aşağı. Niye zıplıyorsun?
<laughs>
E gel sen şurada saklan ya. Aman.
Ya Samet bir beceremedik.
Ha doğru, burada saklanamıyor.
Yemin ediyorum.
Ha ne oldu? Orada ben bir saattir onun için uğraşıyorum demek. O zaman aynen oraya saklanabiliyor musun?
Tamam saklandım. Heh.
Ben de buraya bak.
Abi üç metrekare yerde nereye saklanmayı planlıyorsunuz anlamadım.
Acaba neredeler?
<laughs> Arkanda biri var.
Buradaki kim?
Ben kaçayım, beni vuramıyor.
La Eso, yemin ederim vurulmuyorsun ha.
<laughs> Ben kaçayım buraya. Hakikaten buraya.
Kaan abi ne haber abi?
La, lan kaç kişisiniz lan?
Dal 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 dal.
Abi severek gidiyoruz.
Allah.
Dal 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 dal.
Lan dört kişi geldiler. <laughs> Allah'ım dört kişi.
Severek. Oley.
Ya abi.
Hala vuruyorum, hala vuruyorum.
Kafasına vurdum.
İşte bu.
Abi bir şey diyeceğim. Siz dört kişi ne yapıyorsunuz bana abi?
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Takım kuvveti budur abi.
Bir şey diyeceğim. Oyun oynayacağız diye gelmiştim ben.
Evet.
<laughs>
Nasıl bir şey abi?
Çok iyiydi ya.
Biri ağza girdi, biri buruna girdi.
Yine çok iyiydi.
Öldün abi.
<laughs> Aynen abi, girmedik yer kalmadı bana. Ağzım burnum yamuldu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oha.
Saklanmayın be.
Bu ne lan?
<laughs> Karanlık benim.
Oha hop. Lan oğlum bir dakika ya. Ben ben hiç benim hiç şansım yok ama Oğuz.
Ya tamam hadi kaç, sana acıdım ya.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Bir dakika izin.
Öyle bir
Gel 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 gel.
Dur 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 Oğuz, dur dur.
ağlandı ki Kaan abi.
Oğuz bir izin ver de kaçayım.
Eso'nun saklandığı yere getireceğim seni.
Oğuz.
Tamam kaç hadi.
Ama diğer tarafa kaçacağım. Burada yer yok ki abi.
Bak bak buradakileri saymam ben.
Dur burada değil, burada değil, burada değil.
Vuruyor vuruyor.
Of. Of.
<laughs> Ciddi misin ya?
Ablacım gel. Ablacım kaçmayın.
Tersim şaşmış. Tersim şaşmış.
Ya,
Kaçmayın, gerek yok bunlara.
Abi ne oluyor?
Aa çok tatlı.
ya güvendim sırtından bıçakla.
Tersim şaşmış.
Gel gel burada değil derken öldü. Esat.
Efendim Badi. Kaan da mı öldü?
Genç mimar.
Yok.
Kaan abi ölmedi.
Neredesiniz lan?
Keşke
Nereden izliyorsunuz beni beyler? Bakayım oraya.
Öleceksin.
Ya Merve sağ ol. Teşekkür ederim Merve. Info için çok teşekkür ederim.
Vallahi Esat arkama bakmıyordum. Öleceksin sesini duyunca döndüm bak, yalansız.
Ya Merve yemin ediyorum harika info veriyorsun.
Kaan abi.
Ha.
Ne bileyim lan işte öleceksin.
<laughs>
<laughs> Hiç öyle fantazi gerek yok.
Ben mi abi?
Öleceksin ha.
Nedense ölmeyeceğimi hissediyorum. Hadi gel.
Kaan abi öleceksin.
Allah.
Hayret bu sefer bakmadı arkası.
A abi bir şey söyleyeyim. Mer- Merve bilgi vermezse <laughs> yaklaşıyor diye.
Vallahi.
Oğuz beni bulamaz bence.
Hepiniz birbirinize yakınsınız şu an. Herkes birbirine yakın.
Öldük öldük cennetteyiz.
<laughs> Evet, cennette yakınsınız.
Abi bir şey söyleyeceğim. Işık neyle açıyor? H ile mi açılıyordu ya?
E, e.
E,
Aynen.
Lan geliyor.
Kaan.
Geliyor inanmıyorum. Hayır geliyor.
Lan, lan gereksiz korkuyorum şu an.
Ölecek.
Oğlum gelme gelme az bekle ya.
Bak arkasına baktı.
Vallahi kork. Oğlum korkuyorum, yapma öyle şeyler. Oğlum neredesin lan?
Ne kadar tatlı bir bal kabağı.
Siz beni görüyorsunuz mu lan?
<laughs> Tabii ki de oğlum.
Oğlum çok saçmaymış.
Oğlum öldük biz.
Kaan nerede biliyor musun Oğuz? Oğuz.
Efendim kanka.
Kaan mezbahada kanka.
Mezba.
Hadi canım.
Vallahi.
Bak Kaan abinin fotoğrafı.
<laughs>
Şimdi kanka adamın yerini söylemiyorsunuz da mezbahada olmadığını da söylemiş oluyorsunuz ha. Ayıptır ya.
Ayıptır günahtır ya.
Fatal error.
Bak adam artık ben mezbahaya bakmadan geçebilirim rahat rahat.
Oğlum mezbahadasın zaten zaten şu an.
Mezba burası olsam. Full mezba.
Oğlum et, etli yerden bahsetmiyor mu?
Yok kanka mezba derken tamamen mekandan bahsediyorum.
Kaan abi sıkıştım bir yerde lan, gel beni öldür.
<laughs> Sıkıştım bir yere geldim.
<laughs> Eso söylesene
Biraz
Kaan Oğuzhan A Kaan
sık.
action yapın ya. Çok sessiz.
Kaan Oğuzhan A F K.
Eso sıkışmışsa gideceğim öldüreceğim öyle. Orada sıkışmış mı baksana.
Bakayım kanka sıkışmış mı bakayım.
Yo geziyor.
Bak sıkıştım abi.
Evet sıkışmış kanka.
Valla.
E, ete vuruyor aynen.
Ete, ete vuruyor ya. Nusret gibi. Çat çat.
<laughs>
Şu an sıkışmaya çalışıyor.
Aa süre bitti.
Aynen Kaan abide de silah var. Kaan abi iyi.
Lan oğlum ışık sönsün. Allah kahretmesin. <laughs> Öleceksin Kaan. Nerede lan bu?
Orada değil.
Raşla raşla.
Her neyse iki dakika süre var ya.
Bir aş bir aş.
Şuradan kaçayım abi. Oh mis.
Short gelecek.
<laughs> Şimdi Oğuz kaçmaya geldi.
Kaç kaç.
Long geldi long.
Kaçmadı oğlum şurada.
<laughs>
Lan çıksana. Lan nereye ışınlandın oraya?
Uf.
Oo ışınlanmadı ki.
<laughs>
Fena.
Hepinizi öldürdü.
Kanka ben ben de ışınlandı
Fena.
Bal kaba.
ya.
Lan ne ışınlanacağım Allah Allah. Yalankı.
Val yalan ne lan?
Yalan.
Ne bileyim lan.
Yalancının bir yan versin.
Abi Oğuz kazanırsa yalnız bitiyor ha söyleyeyim.
Değil mi? Evet.
Tabii lan.
Ciddi misin? Vay anasını.
Aynen.
Tabii oğlum.
Oğuzhan abi bize süre tanımadı.
Sakallarımı
Ben kabul etmiyorum.
nasıl tanımadım? bir, iki, üç, dört, beş.
bir iki üç dört diye say. Öyle bir sayılır mı?
Tamam siz, sizin gibi çalacağım, tamam mı? Özür diliyorum. Şimdi sizin gibi çalacağım.
Bizim gibi çay.
Bak abi kaçıncı dakikada başlıyor oyun bir bakalım bir. Bir on beş yirmi saniye tanı bize.
Tamam tamam.
Ama gözlerini kapat.
Tamam on saniye sizin gibi sayacağım. İnsan gibi böyle.
Hayır gö- gözlerini kapat.
Tamam.
Kapat gerçekten.
Tamam. Ya ne kapatacağım, saçmalama.
Kapatsana oğlum gözünü.
Ya geç istediğin yere. bir, iki, üç, dört, beş,
Sana bir
Gel gel burada.
altı, yedi, sekiz,
<laughs> Ya tamam başla hadi Allah'ını seviyorsan başla.
Tamam başla başladı.
dokuz,
Yeter ki sayma.
<laughs> O zaman aynen sayma abi başla gözünü seveyim.
on.
Merve.
Efendim sus ya.
Öldükten, öldükten sonra lütfen info verme.
Hayır bir baktım önümde yürüyor.
Ya ne kaçıyor ki oradan? Kaçınca ne olacak yani? Dünyayı mı kurtaracaksın oradan? Ha? Balk.
Peşimde misin?
Evet.
Lütfen.
Geber. Abi geber diyorum, hiçbir şey sıkmıyor.
Hayır.
İyi, bir kişiyi bulduk en azından.
Bir dakika yani.
Geriye kaldı.
Geri kaldı on kişi.
Oh rahatladım şu an.
Nı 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 nı.
Güvendeyim.
Ya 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 ya. Ben
Ya ya ya.
Gitarist.
öldüm ya.
Bir şey olmaz oğlum. Kardeşini öldürdü. Bak bak.
Samet'e bak.
Bak sen beni mi öldüreceksin lan ha?
<laughs> Ya.
Allah. <laughs> Yani sıkmıyor be.
Ya.
Lan öl. Lan öl. <laughs>
Aha.
Aa öldü kanka.
Nasıl oldu o iş ya?
Abi dipçik vuruyorum silahla, yumrukla öldüm lan. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Kaan abi.
He canım.
Daha demin tak.
Ben kız olduğum için saymıyorum.
Daha deminki sak. Dırı, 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 dırı.
Aa, bir dakika, süre yok muydu? Süre yok muydu?
<laughs> Yoktu nasıl kaçayım?
<laughs> Ay süre yok muydu?
E, gördüm kaçtığın yeri neydi bu?
Arkadaşlar Kaan eşek cennetine gitti.
Tamam mı? Ya ama
Değil mi? Aa gitti.
Öldü abi.
abi direkt karşılaştım ya. Hiç şansım yoktu.
Beş dolarını aldım.
Kaan abi yerini bilmiyor musun baş, başlama yerini?
Bilmiyorum ki. Herkes değişik başlamıyor mu?
Yok.
Ay.
Çok stres.
Samet'e bak ya gözüm.
Kimse beni burada bulamaz.
He.
Ve öldü.
Dolaşsana Esat.
Dolaşıyorum.
Oha ne yapıyorsun?
Kafana vuruyorum.
Aa Hakan ol. Hakan ol.
Ve öldü.
Geber.
Öldü de. Öldü de.
Baba hareketlere bak. Aa.
Aa!
Aa, hareketlerim var.
Ya nasıl ya?
Abi yok böyle bir şey. Yalnız can attım ben Esat, haberin olsun. Canı az.
Tamam hadi.
Dolar ki.
Koşun bana.
Ya Samet.
Koşun.
Yarısına kadar dolmuyor mu bro?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
Evet.
<clears throat> Hadi bana kopya.
Kaan abi ben neredeyim? Ben neredeyim ya? <laughs>
Samet bu ne? Ben bu sene neredeydim?
Abi-
Olimpiyatlardaydınız hocam.
<laughs> Ya Esat efsane yerdesin kanka, helal olsun.
Ulan ben?
Neredeymiş ki? Bakayım.
Sen, Samet sen ortadasın oğlum, çok açık.
Oo Esat harbiden iyiymiş.
Oha o bacak gördüm.
<laughs>
Gel gel koş. Ya ama git arkamdan.
Aa, arkamda.
Esat hayır. Hayır kanka. Gözünü seveyim vur bir tane.
<laughs>
Ha?
Oh işte bu iki yüz aldım.
Güzel güzel, elinize sağlık.
Çok iyiydi abi. E, vallahi ellerinize sağlık.
İyi,
Oo on dokuz bin dolar aldım.
iyi para verdi ha.
Ben de yirmi bir aldım.
yirmi, al- yirmi aldım ben de.
O sekiz.
Yeah, rock and roll.
<laughs>
O zaman videonun sonuna bugün Kaan gelsin. Hadi gel bakalım. Sen gelebiliyor musun?
Evet.
Hadi Kaan videonun sonuna gel.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki saklambaç videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.